Herkese selam sayın izleyenler. Kripto Dünyası YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda söylediğim ve söyleyeceklerim olan cümleler, cümlelerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Siz de kendi yatırımınızı kendi analiz ve araştırmanızı yaparak yapabilirsiniz ki hatta kendi analizinizi ve araştırmanızı yaparak yapın arkadaşlar. Şimdi bu videoda size gene her <laughs> zamanki gibi kısa ve öz bir şekilde e, hedef, destek, direnç tarzı şeylerden bahsedeceğim. Dogecoin için, Dogecoin için, Doge için işte siz nasıl telaffuz ediyorsanız. Şimdi günlükte en yükseği sıfır nokta kırk üç dörtleri, hani bu civarları bulmuş. Tekrardan buraya çıkma ihtimali var. Neden var? Anlatacağım. dört saatte geldiğimizde şu an yeşildeyiz ama ben bir saatlik bir analiz yapacağım şu an. Ee, şu an küçük bir e, desteğimiz var ama nerede var? Aa, kafam karıştı. Şu kısımlarda şöyle bir desteğimiz var. Buranın altına ineceğini hiç düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Twitter'da inanılmaz bir gündem var. Arkadaşlar yirmi Nisan Dogecoin tarihi bir gün diyorlar. Biz de öyle umuyoruz. O yüzden çektim zaten bu videoyu. Bakalım Dogecoin e, neler yapacak, neler gösterecek bize. Zaten hepinizin bildiği üzere üç günde, hatta yani üç dört günde şuradan alsak üç gün altı saatte yüzde beş, dört yüz doksan yedi, yüzde beş yüz yükselmiş bir birim. Ve e, beş x demek bu. Yani üç günde yüz dolar para atıyorsunuz, beş yüz dolar para aldınız kar olarak. Ve e, çok ciddi yükseldi. Şimdi de gene az önce söylediğim gibi Twitter'da inanılmaz bir gündem var. Gerçekten çok uzun saatler gündemde kaldı. Dogecoin haberi aynı hareketleri neden yapmasın? Tekrardan neden buralara? Neden tekrar buralara gelmesin? Buralara geldikten sonra hiç belli olmaz dostlar. Buralara kadar gelebilir. sıfır nokta elli beşlere kadar gelebilir. Hani nereye kadar çıkacağını şu an çok kestiremiyorum açıkçası. Ama size şunu söylüyorum. Asıl bu videonun amacı bu. Şimdi burada e, Binance için konuşuyorum. Faremi izleyin. Şurada bir tane teknik gösterge butonu var. Buraya tıklayın. Buraya R S I yazın. Çıkan en üst bantta tıklayın. Sonra en altta böyle bir şey çıkacak. Bu çıkan şey bir indikatör. Discord'a girirseniz detaylı bir şekilde işte nasıl çalıştığını, çalışma prensibini, ne işe yaradığını, nasıl sinyal verdiğini size anlatırım. Şu an kısa olacak. Takip etmeniz gereken şeyi söyleyeceğim. Şu an e, altmış bir, oh yeah Trabzon, altmış bir seviyelerinde, bu tekrar yetmiş beş yetmiş sekizlere çıktığında yükselme başlayacaktır. Hani yükselme başladığında zaten hani hafif hafif çıkmaya başlar.
Eğer tekrardan bunları hani yetmiş altı yetmiş, yetmiş altı ile seksen arası görürseniz bilin ki yükselmeye başlamıştır veya yükselmeye başlayacaktır dostlar. Yani yükselmeye başlamıştır muhtemelen. Ee, çok ciddi yükselmeler bekliyor muyum? Tamamen, e, analiz dışı bir şekilde tamamıyla gündemi takip ederek bekliyorum. Ama saat gece üçte günlük kapanışta hani, e, şu kısımlarda çat diye bir kar satışları yiyebilir saat üçte veya hani bu kısımlara doğru geldiyse böyle çat diye bir, e, satış yiyebilir tekrardan buralara doğru. Böyle bir imkan var mı? Var. İzlemekte fayda var. Stop koymakta fayda var. Ve her zaman söylediğim gibi karınızı almayı bilin. Açgözlü olmayın arkadaşlar. Yeteri kadar kar aldığınızı düşünüyorsanız çıkın. Başka birimlere hep birlikte bizim Discord'umuza gelirseniz bakarız, hep birlikte kazanırız. İnşallah tabii. Yani o şekilde ben belki daha da yüksek elli dört altmışlara kadar yükselebilir ama hiç yükselmeye de bilir. Direkt buradan tak diye de düşebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ben sadece size şunu söylüyorum. Gene asıl önemli konu şu. R S I indikatörü seksen yetmiş altı yetmiş yedi üzerine çıkmaya başladığında artık yükselmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Video bu kadar. Kısa ve öz olsun istedim. Söylediğim gibi. Şimdi reklam kısmı geliyor ve bunu mutlaka izlemelisiniz. Arkadaşlar bizim bir Discord kanalımız var. Kripto dünyası üzerine, kripto paralar üzerine. Burada görmüş olduğunuz gibi kendi işte yorumlarımı bahsediyorum ve analizlerimi paylaşıyorum. Sizin de görmüş olduğunuz üzere neredeyse tüm analizlerim hedeflerine bulaşmamış, hedeflerine ulaştı ki bu da ulaşacak. Sadece araya Bitcoin'in yüzde on değer kaybetmesi geldi. Yoksa çoktan ulaşmıştı. Görmüş olduğunuz gibi birçoğu hedefine ulaştı. Bu da hafif hafif ulaşmıştı. Girdi araya şey. Aynı zamanda burada işte sinyaller kanalımız var. İşte Ethereum'un, Ripple'ın, işte Bitcoin'in ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. Eğer premium üyelik satın alırsanız ki bunu şiddetle öneriyorum. Çünkü ben para kazanacağım diye değil tabii ki şaka. Çok daha iyi analizler ve çok daha fazla, e, birimin analizlerini burada paylaşıyorum. Analizleri dedim, sinyallerini burada paylaşıyorum. Al sinyali, sat sinyali de gelecek ileride. Kesinlikle öneririm. Ups, şunu şöyle sessize alalım. Yani beklerim dostlarım. Aynı zamanda dediğim gibi sohbetlerimiz var. Çekilişlerimiz var. yirmi dolar çekilişlerimiz oldu. İşte bir aylık V I P premium üyelik çekilişlerimiz oldu. Onda, e, A R Perenius arkadaşımız kazandı. Birazcık kötü aksanım olabilir. Kusura bakmayın bunun için.
Açıklama kısmına linki bırakacağım. Discord'a gelirseniz kazanırsınız. Çok basit bir şekilde. Açık ve net. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Umarım çok kazançlı günler geçirirsiniz. Hayırlı Ramazanlar dostlar.